Arkadaşlar merhabalar. Bir soru yorumda bir üçgen sorusu çözeceğiz. E, geometriye genelde daha az önem verildiğini hissediyorum. O yüzden de bir soru yorumlarda biraz geometri ağırlıklı çalışmalar da yapacağım. Çünkü birçok öğrencinin matematiğe çalıştığını görüyorum ama geometri netleri hep eksik. Haliyle arkadaşlar kırk soru var. Bu kırk sorunun on tanesi, e, ÖSYM'nin on iki tane yaptığı da oldu A Y T'de ama ortalama on soru diyelim. on soru arkadaşlar geometriden geliyor. Yani geometriye rağmen çok iyi bir şeyler yapmanız mümkün değil. otuz netle evet belki bazı hedefi orta düzey olan öğrenciler bir şeyler yapar, istediğine belki erişir ama gerçekten ilk on bin istiyorsanız, ilk yirmi bin, ilk beş bin bu civarlarda istiyorsanız geometrinizin de gerçekten iyi olması gerekiyor. Çünkü bu düzeyde olan öğrencilerin çoğunun geometrisi ya iyi ya da orta iyi arası. Mükemmel olursa çok iyi olur. Çünkü gerçekten Y K S'de en az yapılan iki ders fizik ve geometri olmuş oluyor. Geometride ne kadar iyi netiniz olursa sizin için o kadar avantaj. Bir de bazı matematik soruları gerçekten çok zor oluyor. E, bu her yıl oluyor yani. İki tane soru iki bin yirmi A Y T'de de vardı biliyorsunuz. iki bin on dokuz A Y T'de, iki bin on dokuz T Y T, iki bin yirmi T Y T'de zorlayan sorular var. Haliyle bunlarda belki net kaybı yaşadığınızda geometriyle telafi etmeniz gerekiyor. O yüzden de eğer hala ağırlık vermediyseniz, hedefiniz yüksek ve geometri çalışmalarınız biraz aksadıysa harekete geçmenizi öneririm. Eğer geometriye çalıştınız ve ara verdiyseniz kesinlikle ara vermemeniz gerekiyor. Çünkü her ara verdiğinizde biraz geometriyi unuttuğunuzu fark edersiniz. Kesinlikle bir tane kitap bitirin. Bir tane kitap bitirdikten sonra da T Y T denemelerine ağırlık verin. Böylece deneme çözdükçe de geometri çözmüş olacaksınız. Sonra e, önerdiğim ders dışı oynatma listesinde var. Ders dışı oynatma listesindeki önerdiğim kitaplardan da sırayla çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben de zaten üçgenler tekrar yapıyorum. E, yaptım bayağı bir soru çözdüm çünkü bu işin temeli orası. Hedef on bin çözüyorum. Yeni nesil sorular çözüyorum. Bunlardan da faydalanırsanız sizin için çok iyi olur. Şimdi bu soruya geldiğimiz zaman D A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi denmiş. İç teğet çemberin merkezi arkadaşlar açıortayların kesim noktasıydı. Ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktası. Ve D G B C'ye paralel verilmiş. Buradan yararlanarak X'i bulacağız. Şimdi Bir kere ağırlık merkezinin paralellikle şöyle bir ilişkisi var arkadaşlar ve benzerlikle. Buradan bir kenar ortay çizdiğiniz zaman evet B N N C'ye tabii ki eşit. Ancak bir de burada iki K'ya K var bakın. Haliyle bu iki K'ya K bize nasıl bir fayda sağlar paralellikte? Ben D'den de bir tane böyle doğru çekersem şöyle A T doğrusu karşılıklı oranları aynıdır. Genelde hep tabanların oranına odaklanıyorsunuz. Lütfen karşılıklı oranları önemseyin. iki K'ya K, o yüzden iki A'ya A dedim. Şu ana kadar sadece bunları kullanabildim. Yani ağırlık merkezinden yola çıkarak böyle bir şey yaptım. Hala açıortayı kullanmadık bakın. Nasıl kullanırız? Madem iç teğet çemberin merkezi verilmiş, o zaman şöyle açıortay çizdiğiniz zaman B D açıortayını parçaların oranı kenarların oranına eşitti. Şöyle Y diyelim bakın. Y'nin altıya oranı A'nın iki A'ya oranına eşit. Böylece Y üç oldu. Sonra bir tane daha yapalım. Böyle D'den çekelim arkadaşlar. D C'yi birleştirdiğimiz zaman zaten burası yine bir açıortay olacak. Aynı durum burada da geçerli. Şöyle T C'ye de K diyelim. K, K demeyelim, var orada harf. L diyelim. L'nin on ikiye oranı arkadaşlar yine A'nın iki A'ya oranına eşit. Çünkü açıortayda kenarların oranı parçaların oranına eşit. Haliyle L de buradan altı oldu. L altı, Y de üç olduğu için B C'nin toplamı X dokuz geldi arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir yorum yaptık. Çok basit. Zaten söyleyeyim, geometride biz çok basit yorumların üzerine inşa ediyoruz. ÖSYM'nin sorularını gördüğünüz zaman çözümleri aman aman zor değil. Tamamen temel bilgi üstüne kurulu. Ama bazen benim gördüğüm eksiklik arkadaşlar, sorulara çok orijinal yorum yapmaya çalışıyorsunuz. Ekstra şekil çizerken abartıyorsunuz. Eğer soru zor görünümlüyse ona yönelik yeni bir çalışma yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Kesinlikle böyle değil. Tamamen bizim öğrettiklerimizden yola çıkarak e, temel yorumların üzerine inşa ediyoruz geometriyi. Bu yüzden de sanıldığının aksine aslında geometriye düzenli en az böyle beş altı aylık bir çaba sarf ettikten sonra matematikten daha iyi yol alacağınızı göreceksiniz. Şu an Kasım Aralık ayına doğru geliyoruz. Kasım'ın ortasındayız, hatta sonuna geldik gerçi. Aralık'a doğru geliyoruz. Ocağa Şubat'a kadar, özellikle bu sömestr tatilinin sonuna kadar geometriden hiç elinizi çekmeyin arkadaşlar. Sonra zaten geometri bittikten sonra deneme ağırlıklı gittikçe bütün geometri sorularını kar- karışık halde görünce daha da iyi oturacaktır. Başta dediğim gibi kitap bitirmediyseniz muhakkak bitirin.
Seviyeniz ne olursa olsun seviyenize uygun bir kitap alarak sonra yavaş yavaş da seviyeyi arttırarak geometri çalışın. Ancak hedefiniz gerçekten böyle on on beş net civarıysa tamam, ona bir şey demem. on civarı, on beş civarı netlerde matematik ağırlıklı çalışmalar yapmak belki daha mantıklı olabiliyor. Çünkü geometride hakikaten zorlanıyor o öğrenciler. Ama otuz beş hedefliyorum, otuz üstü hedefliyorum, kırka yakın netler yapmak istiyorum. Profesyonel bir şekilde geometri yapmanız gerekiyor. Ben bu anlamda zor olan bir soru bankası çözdüm. üç D A Y T soru bankası arkadaşlar, e, acilden bile belli noktalarda zor bir kitap. Benim yorumumla da birleşince, bana da alıştıysanız anlatımıma, onun da faydalı olacağını düşünüyorum. Son olarak onu da eklemiş olayım. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.